Yaşar Ustam'ın yanına geldim. İşler başlayacak da dururken panjurları bir sökeyim dedim. Ustamızın çekici karbon fiber abi. Gerçek. Yani hamur. Yaşar Ustam hem kişilik olarak hem esnaf olarak hem sanatkar olarak gerçekten iyi bir insan. Arabamız çıktı. Gayet de güzel oldu. Aldığımdan beri gözüme batan şeyler vardı. Onlar da sona gelmiş olduk. Ellerine sağlık diyorum.